Merhaba, altın dün sert düştü. Peki neden sert düştü? Önemli bir nokta var. Bakın 2058 dolar diye ifade ettim. Hatta bunun analizini yayınladım grafiksel anlamda. Bu şu demektir. Eğer 2058 doların altındaysanız 1950 dolara kadar çekilebilirsiniz. Dün çok fazla düşüş olmamış gibi gözükse de aslında kırılımın ardından bunun derinleşebileceğini algılayabilmek gerekir. Peki tekrar 2058'in üzerine atarsa elbette atabilir. Burada Fed'in yapacağı açıklamalar ve Fed'in faiz indirimi beklentisinin artması etkili olacaktır. Ama genel durumu ifade edeyim. Bakın altın yıl içerisinde maksimumda 2500 doları görebilir. Minimumda da 1800 dolarlar civarını görebilir. Peki bu aralığın içerisinde hareket yaklaşık 700 dolar yapıyor. Ama bunu ne zaman görebilir? Yine yıl sonunda görebilir. Çünkü yıl boyunca dalgalanmayla geçen bir süreç yaşıyoruz. Genel durum hep böyle oldu. Bundan önce de böyle oldu. Demek ki benzer bir durum yaşamaya devam edeceğiz. Peki 2000 doların altında görür müyüz? Ben olabilme ihtimalini düşünüyorum. Kalıcı olur mu kısmına bakacağız. Gram tarafına gelirsek de 1944 diye ifade ettim. Dün gördüğümüz rakam buralar. Eğer buranın altında günlük kapanışlar olursa geri çekilmelerimiz 1890'a kadar olacaktır. Tabi diyeceksiniz ki serbest piyasada bir şey olmuyor. Bakın serbest piyasadaki fiyatları çok ciddiye almıyorum. O anlamda o fiyatların ayrı bir fiyat olduğunu unutmamak lazım. Oradaki fiyatlarda ayrı bir fiyatlama şeklinde geçiyor. Çünkü piyasa dinamiği diye bir şeyin kalmadığını görmek gerekir. Peki altın S1 tarafı. Altın S1'de daha önce de söyledim 23.70'e kadar gelirsiniz diye 23.50'leri gördü. Oradan itibaren de satış geldi. Peki altın düşerken altın S1 neden düşmedi? Bakın bir kez daha izah edeyim. Altın S1 ile 3 şekilde para kazanırsınız. Birincisi doların yükselmesi. İkincisi ons altının yükselmesi. Üçüncüsü Borsa İstanbul'un düşmesi. Eğer Borsa İstanbul düşüyorsa altın S1 yükselecektir ya da düşmeyecektir. Bunu unutmayın çünkü yatırımcılar, borsadan çıkan yatırımcılar kendisini burada park ediyor ya da emanet ediyor olarak görmek lazım. Sonrasında borsa bir gün tarihi zirveye giderse altın S1'de sert düşecektir, unutmayın.